Önemli gecelerden biri öncesinde mutluluklar diliyorum. Bu kez rakip Paris Saint-Germain. Aslında Galatasaray'a çok yabancı bir ekip değil. Ama onları daha sonraya bırakalım. İşte kadro geliyor ekranlarınıza. Siz kadroya bakarken hemen dikkatinizi çekiyor. Sakatlığı nedeniyle Suat'ın oynaması beklenmiyordu. Suat yerinde, Taffarel kalede ama Hacı yok. Gerçekten zorlu bir mücadele olacak ve biz bu heyecanda sizlerle birlikte olacağız. Sahaya yayılış biçimiyle kadrosu geliyor ekranlarınıza. Taffarel uzun bir aradan sonra kalede yerini almış durumda. Suat sakatlığı nedeniyle oynama ihtimali zayıftı ama oynuyor Galatasaray takımında. Ve teknik direktör Fernandez gelince Paris Saint-Germain'e enteresan bir kadro çıkmış. Dehu, Mendy ve Okocha sakatlıkları nedeniyle kadroda yok. Hemen dikkatinizi çekiyor. Anelka dört gollü futbolcusu. Gelmişti. Jardel dört gollü Galatasaray'ın gol krallığında iddialı ismi. Bugün de çok şeyler bekliyoruz ondan. Hakem Wojcik bu karşılaşmadaki ilk düdüğünü çalıyor. Galatasaray'la Paris Saint-Germain arasındaki mücadele başlıyor. Dileğimiz Galatasaray'ın diğer ilk grupta Hasan Şaş yerde kalıyor. Oyun devam ediyor. Hakan Ünsal. Hakan Ünsal. Hasan hala yerde. Lehua. Leroy. Ara pası. Bu tip toplar tehlikeli ama Cisse'nin vuruşunda Taffarel. Hasan acı içinde kıvranıyor. İşte bu pozisyonda Hasan Şaş, Ducroc'un müdahalesi. İşte Ducroc'un müdahalesi böyle. Polonyalı hakem Wojcik faul kararını verdikten sonra Hasan Şaş taşıdı topu. Bir anda gelebilirdi, Jardel'e gelmedi. Emre şimdi ceza sahasında Emre. Herkes ayakta. Hasan Şaş. Hasan Şaş son anda Jardel nasıl atamadı bunu filelere? Kendisi de inanamıyor. Hasan Şaş Letizi zorlukla çıkartıyor. Jardel ama beşinci golünü ağlara buluşturamıyor. Ergün. Okan da geldi. Okan yükseldi. Vurdu kafayı, asfaltla dışarıda. Hasan Şaş. Hasan Şaş ceza sahasına. Bomboş Capone. Capone kucağına Letizi'ni. Pas isteyen Fatih var Hasan'dan. Hasan kaleyi düşünüyor. Çok sert vuruyor Letizi. Ümit orada kafayla Okan'a. Okan'dan Ümit'e. Çaprazdan Ümit ceza sahasına girdi. Letizi boşta kalan top. Okan koşuyor ama yetişemiyor.
Arka tarafta Jardel bir an için boşta kaldı. Ona doğru Jardel. Ondan önce Distin. Ters taraftan koşan Okan var. Okan. Janowski karşısındaydı. Yerde kalan oyuncu Jardel yerde kaldı. Penaltıyı gösteriyor ve Galatasaray penaltı kazanıyor maçta ellinci dakika. İşte çok net geliyor ekranlara. Talal Jardel'i bu hareketle yere düşürünce penaltı noktasını gösteriyor Wojcik. Ümit maçta elli birinci dakika. Çok kritik bir an. Ümit geldi topun üzerine. Ümit vuruyor. Gol! Gol Ümit! Paris Saint-Germain karşısında Galatasaray Ümit'in golüyle bir sıfır önde. Müthiş bir sevinç yaşatıyor Ümit. Öyle soğukkanlı geldi ki top ayrı kalede, Letizi ayrı kalede. Arka tarafa doğru Jardel. Nefis bir hareket ama korner. Son düdüğü çalıyor ve Galatasaray Paris Saint-Germain'i bir sıfır mağlup ederek Şampiyonlar Ligi'nde dördüncü puana ulaşıyor.